Bunun iznini de muhtemelen o verecek.
Tekrardan selamünaleyküm beyler.
Hoca'nın kararını da Erdoğan'ın tercihiyle takdir edecek.
Bugün tekrar Five Nights at Freddy's dört oynuyoruz. Bir daha çekmem demiştim ama önceki bölüm bayağı fazla izlenmiş.
Siyasi bir bir işlem olmayacak.
O yüzden neden tekrar çekmeyeyim dedim.
Siyasi bir işlem olacak ve siyasi bir karar olacak.
Önce bakayım hangi gece oynayak. Oğlum bu ne, tövbe tövbe.
Peki Salih Uzun, siz de değerlendirmelerini, İsmail Saymaz'ın öngörülerini dinlediniz. Bu anlamda muhalefetin yapacağı ve yapması gereken en akıllıca hamle ne olur?
Hmm. Şöyle bir karakterlere bakalım. Halloween Edition ne zaman gelir acaba?
Şimdi artık bu krizin derinleştiği bir dönemde sosyal yardımlardan, sosyal destek
Ee, Cadılar Bayramı'nda gelir. Cadılar Bayramı herhalde Eylül'de falan oluyordu ya da sonbahar ayında oluyor diye biliyorum. Tam bilmiyorum ama.
Yani şimdi Sayın Bakan belki itiraz edecektir ama ederse Şimdi on ay önce otuz sekiz artık yani bakan kendisi söyledi Sayın Bakan.
Neyse, Nightmare moduyla başlayalım. Tekrardan korkmaya hazır olun. Siz değil ama ben korkacağım.
Bunun bir oy
Tamam, kimse yok. Zaten hemen kimse gelmez. Niye hemen biri gelsin? Geçemiyorum lan. Heh. Dur, arkaya bakmamız gerekiyor. Çünkü arkada gene çok bir tane tıklamak istiyorum. En son bizi Foxy öldürmüş değil mi? Ortadaki kapıya birazdan gideceğim. Hemen bakayım ortaya. Ortaya gideyim bakayım. Belki Foxy gelmiştir diyecektim ya, gelmemiş.
Ama Abi bir kere böyle şampiyonluğu var.
Arkaya hemen bakacağım bu kapıdan sonra.
Yani o da dem seçmenine karşı bir şeydi yani daha o küçük görmek dem seçmeni
Evet, tahmin etmiştim ama jumpscare yiyeceğimi tahmin etmiştim.
biz hep beraber oraya gidiyoruz gibi bir şey olmaz mı?
O yüzden ölmedim.
Önemi, önemi, önemi yok.
Önceki elde bizi Balon Boy öldürmüştü. Ha, yanlış hatırlamıyorsam. Halloween Edition'daki aslında Halloween Edition o ama neden buraya eklemişler ben de bilmiyorum yani.
Bir Türkiye İttifakı. Sultanları kazandığına gözüne e, kim varsa hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdi.
Bu sefer şeyi oynayalım. Aha, karakterler nasıl yap? Lan bu ne? Heh, bu. Fun with Plushtrap. Oha, otuz saniye, otuz saniye ben nasıl yakalayayım? Burası evin neresi lan? Tuvalet kısmı diyeceğim de tuvalette böyle mi oluyor? Bak bak kendisi bilerek yapıyor, ne yapayım? Saplanan tavan yeni ya. Ya yok abi, böyle saçmalık yok ya. otuz saniye yapsın, yapmışsınız, nasıl yakalıyor? Ya bir de too bad diyor ya. Vallahi sinirim bozdu ha şimdi.
Futbol falan şurada hiç futbol falan konuşulmasın.
Tamam, o zaman bunu oynayak. Fun with Balon Boy.
Şampiyonluğu bekliyoruz artık bundan sonra gençler Galatasaray şampiyon olsun. Erdoğan'ın
Gerçi burada da fazla bir saniye farkı yokmuş.
Arkadaş bir de yüz puan fark var.
Ne gülüyorsun lan?
Ama sen bak yani Fenerbahçe yense bile Galatasaray
Ortası. Bak çok yakınımda. Kalp krizi geçiriyordum, o neydi ya?
lig sonu yenemiyorsa
Diyeceğim de oyunda vant her, her FNAF oyunda vantilatör var. Dolapta mı acaba bakayım? Şu an hangi gece oynamaya çalıştım size anlamaya çalışıyorum. Zaten şu an çok kişi anlamıştır. Hiç geldiği yok lan. Dolaba bakayım da. Şu yerdeki robot bence daha korkunç.
Ya
Gitti mi?
istatistiklere bakmadım.
Gitti mi lan?
Bülent
Ne tarafta, ne tarafta? Şimdi anlamışsınızdır Freddy'leri görünce.
Benim yaptığım araştırmayı da doğruladı.
Ya yataktayken onu nasıl durduracağım?
Çok önemli
Işığı tutacağız herhalde yüzüne.
Yani bakarsan doğrultulu oyuncular.
Evet, az önce baktım ve öğrendim. Işığı tutmamız lazım sadece. Eğer ışığı tutmadan şey yaparsak ölüyormuşuz. E, zor bir değilmiş aslında. Kolay aslında. Az sonra dolaba kalacağım. Dolapta kesin dolapta. Dolap. Komik olan ne? Komik olan ne? Burada kesin herhalde. Yo, nerede lan? Arkada mısın? Ana! Küstü bize. Defol git lan. Sanki çok umurumdaydın. Küsme. Uyan git lan, görebilir miyiz? Ay çok korktum kanka. Saat ikiye geldi şu an. Ortada mı? Yok, dolapta. Bak çakalı görüyor musun çakalı? Arkaya bakalım. Arkada kimse yok. Ortada. Ulan saat üçe kadar dayandık he. İyi dayandık aslında.
Kaç gol olmuş?
Evet. Başka bir şey geçtim. Bir tane mod bu. Nasıl mod lan? Çok mod bir şey.
Ben buraya geçeyim. Vallahi bu, bu video fazla jumpscare almadık. Güzel. Bunda son el olacak zaten. Yok, son el olmayacak. Son el mi olacak ya? Öbür video geri daha kısa olur o zaman.
Barış Alper
Niye direkt atıyor? Arkada hemen birikiyor bunlar ya. Şu Foxy bakalım gelmiş mi? Yok, Foxy de gelmemiş. Bakayım sağ... Yok, soldan gel... Bonnie.
Turbun büyüğü lafı gündemdeyse benim dikkatimi çeken ve toplumda karşılığı olan bir kelimeyi Ekrem İmamoğlu dün kullandı.
Too bad. Belliydi. Neyse, son ele geçiyoruz şimdi. Video size kısa gibi gelecek de aslında ben videoyu çekerken dokuzuncu dakikadayım şu anda.
Mertlik, mertlik.
Zaten burada da görünüyor.
Ya siyasi rekabetin bile, demokratik rekabetin bile bir
Bak. Sonuncu el. Hemen öleceğiz kesin.
ahlakı vardır. Bizim nesil bilir.
Dur hemen oradan gitme.
Biz bu adamlar bir araya gelmeden önce ne sandık güvenliği diye bir laf duyar.
Hemen gelmez herhalde.
Ne sandık imzalı tutanağı aman aldın mı, topladın mı, sandığa sahip çıktın mı falan filan. Böyle şeyler duymazdık iki bin iki öncesi. Ha, itiraflar olurdu. Yeniden gerçek hayatı oynanır. Milleti bir ahlak daha vardı siyasette.
Hadi hadi hadi.
O da neydi biliyor musunuz?
Hadi.
Vadisi
Abi siz